Brevle kardeş olmuşlar.
Televizyonlar olduğu gibi Akut öyle yapıyor, Akut böyle yapıyor.
Televizyonculara bunu öğretmek ya da anlatmak lazım.
Ya nasıl anlatacak ki? Adamlar kriz merkezinin yanında duruyor. Nereden canlı ihbarı geldi? Bilmem ne inşaatından. Aynı medyanın durduğu gibi duruyor. Hemen bir ekip oraya çıkartıyorlar telsizden. Medya gidinceye kadar onlar orada gözüküyor işte. Olay o. Medya gidiyormuş, hemen
Çalışma da yok ha.
Aynen öyle. Yaklaştığı zaman kaçıyorlar.
Adamlar geldi diyorlar, canlı çıkarttılar.
Hiç enkazla hiç uğraşmıyor onlar.
Sonraki gün ha.
Çalışan biziz. Bak dördüncü gün aynı enkazdayız.
Enkazın altında kaç tane görüntü?
Artık beyaz programına, beyazın programına
Olmazsa TEDAŞ'ın binası sorun mu? TEDAŞ binası mı şurası?
Tamam. Ateş bildiğim yoldan giderim dedi. Evet. Arabaya bak ne hale gelmiş. Arabaya bak. Arabaya bak. Arabayı göremedim, çekemedim değil mi? Araba yok ki çekesin.
Arabaya baksana. Şurada.
O önemli değil, onun köşesine gelmiş. Pazar günü olması büyük avantaj. Doğru mu arkadaşlar?
Yol kapalı orası.
Doğru doğru. Yol kapalı olan yerin sağ tarafından bir geçiş var. Orada da kule gibi gözüken yerin sağından döneceğiz. İleriden tekrar sola döneceğiz.
Sağından dönebileceğiz mi sence?
Bak şuradan döneceğiz.
Var var.
Sokağa mı döneceğiz?
Şuradan sağa dön.
Yürü lan. Buradan geçtik bir dakika. Veya buradan dönebiliyorsan buradan.
İşte
Yok abi yok.
Sağdan yol var, sağa sola öyle.
Sağ sol.
Sol mu?
Evet.